Merhaba arkadaşlar. Bugün sunucudan anlaştığım iki kişiyle birlikte anlaşmalı bir şekilde kovalamacı yaptık polis olaraktan. Umarım iyi, eğlenceli bir video olmuştur. Birazcık megafon kullanımını falan değişik yaptım. Biraz acayip olaylar olmuş olabilir. Bu da hani birazcık da eğlenceli olsun diye yaptık. Normal şartlarda bu tarz şeyler yapılmıyor ama biz o şekilde yaptık. Hadi videoya geçelim.
Dur ben bir telsizden anons geçem de takılmasınlar. Edim 1 konuşuyor. Aktif 10.38 durumundayız. 10.34 durumu olumsuz.
Tabii efendim.
<clears throat>
LSPD konuşuyor. Önümüzden giden siyah araç. Aracını sağ çekip motoru kapatınız.
Bir 5 dakikasını atarım ben burada bitir.
Benim nikah 3 dakika bak ben sana söyleyeceğim. 4 dakika 4 geçiyor 7 geçiyor. Ben sana söyleyeceğim. Devam devam devam. Hocam
Hocam bas bas.
Bas abi bas abi bas abi bas. Bas gidelim abi.
LSPD konuşuyor. Öndeki araç. Lütfen aracınızı sağ çekip motoru kapatınız. Canım benim, yavrum benim hadi.
Allah'ını severim ha.
Bak böyle bir megafon kullanışı yok. Bas bas bas. Bak dikkat et, bunlar ince bir yerden şamarlayacaklar.
Çek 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 çek.
Oha, bu araba bu kadar basıyor muydu?
Ben bilerek basmıyorum şu an.
Yavaş uçabiliriz yavaş.
Ben bilerek basmıyorum, haberin olsun.
Yavaş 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 yavaş. Devam devam.
Devam devam.
Lan kaza yapmadınız, yürü.
Nereye gideceğimizi karar.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Hocam oraya girmeyin bak, karışır ortalık.
<laughs>
Ay. Hocam bunlar bir şey yapıyor bak. İlahi alır kaza yapacak bunlar.
Anne.
LSPD konuşuyor. Siyah araç. Aracını sağ çek, motoru kapat.
Yani
Meri birimi geldi.
İşte geliyor özel harekat.
10.34 mevcut değil arkadaşlar.
Olur olur yeriz yeriz.
Bir dakika kaldı. Ya bak bu meri karıştırıyor.
Meri aynen. Telsizden baksana, Meri kaçmış, telsizden geç.
Ha gitti gitti. Ya bak.
Allah'ın merisi.
LSPD konuşuyor. Siyah araç. Ay yanlış. Pardon. Pardon arkadaşlar, yanlış oldu. LSPD konuşuyor.
LSPD konuşuyor.
Siyah araç.
Siyah araç. Aracını sağ çek, motorunu kapat.
Aracını sağ çek, motoru kapat. Aksi takdirde pit uygulanacak.
Aksi takdirde pit uygulanacaktır.
Hocam sen bir ufaktan çakallığını aç. Ben sana çak deyince. Bekle.
Geliyorum.
Lan.
Ya.
Ha.
<laughs> Kal buraya, kal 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 kal. Araçtan in,
Ha.
Araçtan in, araçtan in.
araçtan in.
Arkadaşlar araçtan inin.
Arkadaşlar araçtan inin.
Ya oğlum ya.
Aracı kapat.
Aracı kapat.
Sen şey insene lastiğine silah doğrult.
Koş koş.
Lan.
Al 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 al. Meri birimi aldı, alttaki adamı alalım.
Nereye gidiyor? Ulan ulan. <laughs> Çakallar. Araba nereden çıkardı onlar?
Önde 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 önde.
Gel. Sivil.
Sivil.
Lan koş koş.
Sen alttan önüne geç, önüne geç.
Tut tut.
Nereye gitti lan bu? Aha. Dur lan. Bir suçluyu yakaladım, diğerini bırakmayın arkadaşlar. <laughs> Lan dur, yavaş yavaş.
Bana çok
Kelepçe.
Ay dokunmayın bana çok fena.
Kelepçe taktın mı ona? Bunu böyle.
Ay.
Oğlum oraya niye girdiniz, Allah kahretmesin.
Ay dokunmayın bana.
Gel buraya gel.
<laughs>
Bozdu bu arada ya. Bozdu.
Mı bari?
Lan ne yapıyorsun? Diğeri nerede diğeri?
Meri birimden ters kodu ise bin bin bin.
Yeri diğerini diğerini siktim öldü beyler, sıkıntı yok memur bey.
Biri atladı zaten. Biri gel gel. Gel bin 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 lan.
Memur bey.
Ne?
Evet.
Birini siktim öldü, sıkıntı yok, ben hallettim.
Ha, altta.
<laughs> Ya oha, bunu 3 kişi kovalıyor.
Oğlum meta yapmayın lan şu şeyle, Civic'le. Öldürürüm sizi ha.
Lan!
Şakası.
GoPro'dayım, devam et. Yakala yakala. Oğlum bu küçük arabayla kaçan bu değil değil mi?
Bu değil, bu değil, öndeki öndeki. Aha.
Gri araç mı?
Değil, bizden kaçan.
Siyah mı? Ha ha tamam tamam.
Öyle bir geçelim. Şöyle. Aha bak ucubeyi görüyor musun? Bak önümüzü kesmeye çalışıyor.
Yavaş yavaş bak.
LSPD konuşuyor. Siyah araç. Aracını sağa çek, motoru kapat.
Sağ çek.
Arkada sen de gel.
Yavrum
Yavrum sağ çek.
Nasıl bak, nasıl megafonlar bak. Yeni 2023 model. Vur.
Sağ çek Sağ çek, LSPD konuşuyor.
Tamam sen bas. Lan meri birimi bir git. Ha, ezilecek altımıza sinek gibi.
ya, Ölecek. Hocam direkt.
Lan bu sinek gibi önüne.
Bak pite durmuyorsa ram çak.
Ha şu meri birimi bozuyor şu an işi ya.
Hadi oğlum kaç oğlum kaç kaç.
<laughs> Ya oğlum.
Az siktir. Lan lan siktir.
Lan pit atıyor motorla, pit atılır mı?
Araçtan iniş yap.
Yemiyorum ki, atamıyorum ki pit. Ananı.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Hocam.
Amma koydun aracı.
Canım benim araçtan in, araçtan in, araçtan in.
Yine araçtan.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
Hadi oğlum kaç oğlum kaç, aslanım benim kaç.
Görmediler, görmediler. Aaaa, görmüşler.
Dur şurayı kapayım ama.
Lanet olası PD.
Lanet olasıca şey neydi illegal.
Ayağa kalkamıyorum, nasıl kalkacağım?
Şıllığım ben.
Hocam oraya yapamazsın kanka.
Dur abi sağa dur.
Oğlum o değil, motosikletten nasıl pit attı lan o, helal olsun lan.
Ya biz kaldık
Ben mi?
He.
Ben...
Hocam az daha gidiyordun. Yok bir an yapış. <laughs> Herhalde içinden geçecek.
Şöyle iki kardeş yan yana.
Dur dur. Lan dur adamları. Aa dur. Şeye götürmeyeceğiz ya. Ya da götürelim ama dur bana şey çıktı ama ekmek. Ay ön taraftan arıyor. Ay.
Polis departmanı tarafından konuşmak sahipsiniz söylediğin her şey aleyhine diline kullanılacaktır. Avukat tutmaktan sorumsuz. Eğer avukat paranız yoksa devlet avukat sadıklı, anladın mı?
Motoru sağa çek.
Ya bir çekilsene sen ya. Vallahi çekil.
Bir daha okur musun ya? Kulaklarım.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutsun. Avukat
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Konuşacağın her şey mahkeme aleyhine kullanacak. Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutmak devlet sahibı görecek. Kabul edilen
Bizim başımızı belaya soktu. İn aşağı.
İnemiyorum ki, ben burada kaldım.
Dur bekle. Ya bak şimdi.
Hadi yürü. Dur şunu indirelim mi bro?
Selamünaleyküm.
Hadi in aşağı. Ya Allah kahretmesin, çekil
Tabi öyle miymiş?
Gel.
Bu arada sen...
Dur. Allah'ım yarabbim. Al al gel gel.
Boş yürü yürü.
Oğlum o ne biçim Yunus mu tutuyorsunuz lan?
<laughs>
<laughs>
Ne abi biri bir şey atıyor hocam bak hocam.
Ya bu nasıl sıç?
Ay gel buraya gel.
Ay ne oluyor ama? Kanka bu ne? John Cena mısınız siz?
And his name is John C.
Bu ne oğlum John?
Şimdi gel buraya. <laughs> Gel gel. Kalk ayağa. Şimdi arkadaşlar kalk.
Neyse isim soy isim alalım sizden.
Kalk kalk. Ay!
Lan ne oluyor?
Ananı sikim öldüm. Öldüm öldüm.
Lan oğlum. Kalk kalk.
Alo ben kalkamıyorum. Ayağa kalkamıyorum.
Kalk kalk. Heh, tamam.
Vallahi kalkamıyorum.
Kaya adam beni öldürdü.
Polis ne? Lan bak oğlum bak kalk kalk kalk.
Vallahi öldüm, yemin ederim öldüm.
Ya ne öldün burada sen?
Öldüm.
Bak oğlum bak.
Hastaneye götür, vallahi ölüyüm.
Ya ben bunları kamularına yazıyorum ya. Ben
Ya yemin ederim ölüyüm bak.
Ya ayağa kalkamıyorum ayağa vallahi ayağa kalkamıyorum.
EMS'ye bildirim gönderdim bak.
dur ben bir kelepçelerini çözeyim de şunu.
Güvenli bölgede bunu yapamazsın diyor.
Bak ya hocam. Bu kasa.
Bekle. Çekil bakayım senin de bir kelepçeni çözeyim.
Kalkamıyorum ki.
Kanka beni nasıl öldürdünüz?
Neyse arkadaşlar.
Ben onu ERT... Aa, ananı sikeyim sen oraya nasıl geçtin? Numara ERP yolu da şimdi öyle sıkıntı oldu.
Ha tamam, yollamıyor muyuz? Tamam.
<laughs>
Beni bir şahlandırsanız ben ölüyorum artık.
Nasıl
Harbi
Ben sana şimdi kamu
karşılandırıyordum.
ben böyle baksana buraya.
cezanı yazayım.
Kanka ölüyorum ama nasıl kamuya gidiyorum?
Allah kurtarsın.
Tamam.
Bana baksana buraya buz düştüm böyle.
Lan oğlum adam harbi.
Bunu da kamusunu yazalım.
Buz düştüm böyle. Bir tane bir tane yap.
Tamam tamam.
Bir tane. Ağzına alırım.
Oğlum teaser atınca adam ölüyor mu lan?
Öldü vallahi. Hiçbir şey yok.
Dur bekle şu. Bekle geliyor. Evet arkadaşlar çok acayip bir şekilde bir kovalamacı yaptık. Biraz salak saçma oldu ama idare eder. İnşallah güzel olmuştur. İyi seyirler.